Ne pişireyim akşama?
Ha, e, yemekte olacak değil mi?
E daha güzel olmaz mı? Medenice bir yemek yeriz. Öbür türlü soğuk olur.
Şey mi yapsan acaba ya? Bu hani senin yaptığın bir tane et var ya, çok güzel oluyor. Uzun uzun şeyde fırında pişiriyorsun.
Ah süpersin aşkım.
Ha?
Yanına da pilav yaparım.
Bitti.
Sen de o senin salatandan yaparsın. Biter gider.
Evet.
Tamam.
Ee, Nergis bir şey soracağım. Emin miyiz biz bundan ya?
Değiliz aşkım. Bakacağız. Ya başka çaremiz mi var? Hadi kaçtım ben.
Tamam. Ben gelirken de o zaman bir şey alırım. Tatlı alırım. <laughs> Belki, belki faydası olur.
Allah'ım yardım et bize bu gece. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Gündüz vakti genç, geceleri ihtiyardır bu şehir. Karanlık çökünce hatırlar geçmişi, insanlar da, şehirlerde. O gece Şimşekoğlu ailesinin evindeki buluşmayı da hatırlayacaktır herkes. İleride bazı geceler karanlık çöktüğünde yüzünde kırık bir gülümsemeyle.
Soran olursa hepsini ben pişirdim, tamam mı?
Tamam hanımcığım.
<laughs> Ellerin dert görmesin canım benim. Çocukları öp benim için.
Tamamdır. Eti unutma, on dakikası var.
Heh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım benim. Hadi görüşürüz. Hadi. Bir aksilik çıkmaz inşallah.
Ben hiç emin değilim. Benden numara istediklerinde o yüzden vermedim çocuklara.
Ay yapmasa mıydık böyle bir şey ya?
Çok geç, çok geç. Bak ben salatayı bitirdim artık neredeyse. Ya şeyi bulamıyorum. E, limondu, zeytinyağıydı, tuzlu. Nerede bunlar?
Ay marulları nasıl buldun hayret?
Marullar beni buldu. Nereden? Aa, şey, bir dakika, erken gelmedi değil mi bunlar?
E çocukları biraz erken çağırdım tabii ki.
Ha tamam. Aferin, bravo be.
Ne olacaktı ya?
<laughs> Aç aç.
Canlarım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun bakalım yavrularım benim.
Selam.
Gelin.
Gel gel, geçin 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 geç.
Gelin. Sağ ol canım. Canım çıkarmayın çıkarmayın.
Ben ben seviyorum ya bu evin terliklerini.
Ha çıkar mı? <laughs> Ver.
Ah, asarım amca asarım.
Ver ver ver.
Geçin canım benim.
Ben şu salataya bakıp geliyorum.
Yemek mi yaptınız?
E, kuru kuru olmasın diye.
Ciddiyim ya. Misafir mi edeceğiz kadını yani?
E, eve çağırdık. Misafirimiz sonuçta.
Evet. Salatamız da geldi.
Amca ne salatası ya yemek falan.
Ben o masaya oturmam. Yani kadın gelecekse.
Yani kusura bakmayın ama ben de oturmam.
Dur ben bakarım hayatım, bir dakika.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Kasım.
Hoş geldin. Dilber. Ne haber abi?
Ne güzel kokuyor abi.
Değil mi? Vallahi şeyi fırını coşturdu vallahi <laughs> Nergis. Hah. Geçin geçin.
Merhaba çocuklar.
Özgürcan, Nehir'cim nasılsınız inşallah?
Canım.
İyi Dilber. Sağ ol.
Söz vermiştin.
Evet, söz verdim size yardım edeceğime. Ve herkesi buraya da bunun için çağırdım. İsteseniz de istemeseniz de birbirimizle ilgili ne düşünürsek düşünelim, biz bir aileyiz. Ve madem ki bir aileyiz, aynı masaya oturacağız ve fırında çok uzun süre pişmiş etimizi yiyeceğiz. Allah herkese nasip etsin inşallah. Ve konuşacağız.
E kadın?
Gelmeyecek. Aramadım çünkü. Önce biz konuşacağız kendi aramızda. Gerçek bir aile gibi. Yalnız önemli bir ricam olacak. Ya gündeme geçmeden önce, çünkü konumuz biraz ağır. Ya saatlerdir pişiriyoruz Perihan'la. Yani işte özel sosu falan. Hani et zahir olsun diye yapmadım yani. Hani konuları konuşurken buz gibi olsun, gözümün önünde böyle yani heba olsun istemiyorum. Önce yiyeceğiz. Sonra konuşacağız.
Ya ben neden bu kadar akıllı bir kadın olamadım ya? Sana helal olsun be ablam. Eti görebiliyor muyuz? Nerede? <laughs>
Tabii tabii geçin geçin. Hadi geçin. Geçin sofraya geçin geçin.
Hadi buyurun sofraya. Sofraya.
Geçin. Salatayı ben yaptım Dilber. Görüyor musun?
Oo, çok severim biliyorsun.
Salataya bakın çok güzel.
Eti getiriyorum.
Hah.
Of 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 of.
Dilberciğim şu salatadan biraz alsam.
Al abim.
Canım sağ ol.
Kasım amca bana...
Hemen dur sana veriyorum.
Hmm. Ben hayatımda böyle bir şey yemedim ya. Yemin ederim gerçekten şey, şey yapmak için söylemiyorum yani.
Çok iyi.
<laughs> Bizim Yıldız'ı da çiğ et yemeye götürmüşler. He.
Nereye götürmüşler?
Onun tabiriyle Pınar'ın etin tanışma partisine götürmüşler. <laughs> Aa, aha, ben gerçekten komik biriyim galiba ya. Baksana Nehir'i bile güldürdüm.
Afiyet olsun.
Eti soğutmayalım. Ne olur artık hiçbir şeyi soğutmayalım.
Bu et bitecek. Anlaşıldı mı? Hadi.
Ben zaten bitirmiştim ama. Sen öyle deyince <laughs> şey oldu.
<clears throat> Yani herkesin tabağındakini bitir anlamında.
<laughs> Ben kazanırım. <laughs> Şurada, şu. Heh.